Birini mezara gömmek, onunla her şey biter sanmak. Ne büyük yanılgı. Asiye, beş yıl önce doğum sırasında bebeğini kaybetmişti. Doktorlar tıbbi bir sorun dedi ama o içten içe bunun sıradan bir ölüm olmadığını hissediyordu. Çünkü doğumdan bir hafta önce kayınvalidesiyle korkunç bir kavga etmişti. O günden sonra Asiye'nin içine kapanması normaldi. Ama geceleri bebeğini ağlarken duyduğunu söylediğinde herkes annelik travması dedi. Evin duvarlarında kanla yazılmış gibi duran yazılar görünmeye başladı. Ama sabah olunca hepsi siliniyordu. Bir gün eşinin cep telefonuna eski bir video geldi. Gönderici yoktu. Videoda Asiye doğum yaparken dualar okunuyordu. Ama bu dualar doğum duası değildi. Ters okunan lanet ayetlerdi. Ve kamerayı tutan kişi fısıldıyordu. Bu çocuk doğmayacak, mezardan doğacak. Eşi dehşet içinde videoyu silmeye çalıştı ama telefon dondu. O gece Asiye, beşiğin başında çocuğunu emziriyor gibi otururken bulundu. Ama kucağında hiçbir şey yoktu. Sadece boş bir kefen parçası. Ertesi gün Asiye'nin annesi bir hocaya gitti. Hoca hiçbir şey sormadan sadece şu soruyu sordu. Doğmadan gömülen çocuklar nereye gider bilirsiniz değil mi? Asiye kırk gün sonra kayboldu. Ev boşaltıldığında beşiğin altına saklanmış bir mektup bulundu. Beni gömmek yetmezdi. Nefesimi duymadan gitmenize izin vermem.